Evet sevgili çocuklar, değerli veliler, herkese merhabalar. Bugün hayat bilgisi dersimizden bir konu anlatımımız olacak. Konumuz isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız. Çocuklar, bizim hayatımızda bazen isteklerimiz oluyor, bazen ihtiyaçlarımız oluyor. Bizim için yaşamımızı önemli ölçüde etkileyen, olmadığı zaman büyük sıkıntıya düştüğümüz şeyler ihtiyaçlarımızdır. Ne gibi ihtiyaçlarımız vardır bizim hayatta? Beslenme ihtiyacımız vardır. Yemek yemezsek yaşayamayız. Barınma ihtiyacımız vardır. Evimiz olmazsa yaşayamayız ya da çok zor yaşarız. Bizim hayatımız sıkıntıya girer değil mi evimiz olmazsa? Bunun dışında ne gibi ihtiyaçlarımız vardır? Giyinme ihtiyacımız vardır. Çocuklar, soğuk havaları düşünün. Eğer montumuz olmazsa, pantolonumuz olmazsa, kazağımız, ayakkabımız olmazsa sizce yaşamımız güzel bir şekilde devam edebilir mi? Mutlaka sıkıntılar yaşarız değil mi? İşte bunun gibi olmadığı zaman zorlanacağımız, sıkıntıya düşeceğimiz, hayatımızı etkileyecek şeyler ihtiyaçlarımızdır. İstekler ise olmasa da olur. Yani olmadığı zaman benim hayatımı çok önemli derecede etkilemiyorsa, ben yine de hayatımı devam ettirebiliyorsam bunlar benim isteklerimdir. Yani hayatımda olmasa da beni çok büyük derecede etkilemeyecek şeylerdir isteklerim. Şimdi madde madde gidelim. İhtiyaçlar ve istekler konusunu biraz derinleştirelim. Çocuklarım, bizim ihtiyaçlarımız, temel ihtiyaçlarımız var, sosyal ihtiyaçlarımız var. Bunları bilmenizi istiyorum. Bizim temel ihtiyaçlarımız beslenme ihtiyacımız, giyinme ihtiyacımız ve barınma ihtiyacımızdır. Beslenme, yemek yeme ihtiyacımızdır, su içme ihtiyacımızdır. Giyinme ihtiyacı, kıyafetlerimizin olması gerekir, ayakkabımızın olması gerekir, bizi soğuktan koruyacak eşyalarımızın olması gerekir. Bunlar bizim giyinme ihtiyacımızdır. Barınma ihtiyacı ise bizim dışarıda kalmayacağımız, bu bir ev olabilir, bir müstakil ev olabilir, bir apartman dairesi olabilir, hiç fark etmez. İşte bu evler bizim barınma ihtiyacımızdır. Bunlar olmazsa olmaz ihtiyaçlarımız. Bizim bir de sosyal ihtiyaçlarımız var çocuklar. Aslında siz de bunu çok yapıyorsunuz. Mesela gezmek istiyorsunuz değil mi çoğu zaman? Bu sizin bir sosyal ihtiyacınız. Kafanızı dağıtmak istiyorsunuz. Sıkıldığınız zaman farklı bir etkinlik yapmak istiyorsunuz. İşte sizin bunlar ihtiyacınızdır. Bunlar sosyal ihtiyaçlarımız başlığı altında anlatıyoruz. Eğlenme ihtiyacı, biz ne yapıyoruz sınıfımızda teneffüslerde? Oyunlar oynuyoruz, farklı aktiviteler yapıyoruz. İşte bunlar bizim eğlenme ihtiyacımızdır. Devam ediyorum çocuklar.
Geriye geleceğim. Evet, çocuklar beslenme ihtiyacımızı bazen hayvansal ürünlerden, bazen bitkisel ürünlerden karşılıyoruz. Hayvansal ürünlerden kastımız nedir çocuklar? Et ürünleri, süt ürünleri, değil mi? Bitkisel ürünlerden kastımız nedir? Bitkiler çocuklar, biz neler yiyoruz? Yeşillikler yiyoruz. İşte maydanoz, marul, lahana, sebzelerimiz var, meyvelerimiz var. Bunlar bizim bitkisel ürünlerimizdir çocuklar. Biz bunlarla besleniyoruz. Bizim bir ihtiyacımız da, temel ihtiyaçlarımızdan bir tanesi de giyinme ihtiyacıydı. Giysilerimiz bizi sıcaktan ve soğuktan koruyordu çocuklar. Yaz mevsimini düşünün. Eğer bizim kıyafetlerimiz olmazsa yanarız değil mi? Güneş bizi yakar. Evet. Ayakkabı, şapka bunlar bizim giyinme ihtiyaçlarımızdır. Barınma ihtiyacımıza bakıyorum. Apartman olabilir, müstakil ev olabilir, tek katlı ev olabilir. Evet çocuklar, bizim sosyal ihtiyaçlarımız da var demiştim. Yeni yerler görmek, sıkıldığımız zaman biraz kafamızı dağıtmak için eğlenmek, gezmek, bunlar bizim sosyal ihtiyaçlarımızdır. Siz bazen futbol oynuyorsunuz, basketbol oynuyorsunuz, beden eğitimi derslerinde çeşitli spor faaliyetlerinde bulunuyorsunuz. Bunlar da bizim çocuklar ihtiyaçlarımızdandır aslında. Evet. Bakıyoruz çocuklar. Bunlar bizim meyvelerimiz değil mi? Bizim beslenme ihtiyacımızı giderdiğimiz meyvelerimiz. Siz birçok meyve biliyorsunuz. Elma, muz, armut, çilek, üzüm, vişne, kiraz, karpuz, kavun gibi meyveler ve havuç, biber, mısır, fasulye, domates, kabak gibi sebzeler. Evet çocuklar, bunlar bizim beslenme ihtiyacımızdı. Genel olarak biz bu slaytta ne gördük? İhtiyaçlarımızı gördük. Bir kısa bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi temel ihtiyaçlarımızdandır? Gezmek, giyinmek, eğlenmek. Çocuklar temel ihtiyaçlarımız 3 taneydi, sayıyorum. Beslenme, giyinme, barınma. Evet, o zaman bunlardan hangisi temel ihtiyacımızdır? Giyinmek çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi sosyal ihtiyaçlarımızdan değildir? Yemek yemek, gezmek, oyun oynamak sosyal ihtiyaçlarımızdan değildir, olmayanı soruyor daha doğrusu. Hangisi sosyal ihtiyaçlarımızdan değildir? Sosyal ihtiyaçlarımız nelerdi? Gezmek, eğlenmek, oyun oynamak, sportif faaliyetlerde bulunmak. Ama yemek yemek neydi çocuklar? Bizim temel ihtiyacımızdı. Aşağıdakilerden hangisi hayvansal ürün değildir? Et, yumurta, kabak. Çocuklar et, tavuk eti olabilir, inek eti olabilir, keçi eti olabilir. Bu bir hayvansal gıdadır, üründür. Yumurta, tavuklardır diye yumurta Tavuklardan biz yumurta alırız değil mi çocuklar? İşte bu da bir hayvansal üründür ama kabak bitkisel üründür. Evet çocuklar, şuradan kitabınızdan iki tane sayfa yapacağım. Sizin 94. sayfanız. Hayat Bilgisi konu anlatımlı kitabınızda. Aşağıdaki açıklamaları öğretmeninizden dinleyiniz. Açıklamalara göre verilen görsellerden hangileri 7 yaşındaki bir çocuğun istek ve ihtiyaçlarındandır? Örnekteki gibi açıklamaların çerçeve renklerine göre kutuları boyayarak gösteriniz. Okuyorum çocuklar. İnsan yaşamı için gerekli olan ve yokluğunda sıkıntı çekilen koşul ya da maddelere ihtiyaç denir. Az önce de söylediğim gibi. Beslenme ihtiyacı, giyinme ihtiyacı, barınma ihtiyacı, sosyal ihtiyaçlarımız olmadığı zaman biz sıkıntı yaşıyoruz. Onun için bunlar ihtiyaçlarımız. İhtiyaç olanları sarı renge boyayacağız. İhtiyaç olmayanları ise kırmızı olanları. İhtiyaç olmayanlar nedir? İstektir. Kırmızı renge boyayacağız. Olmadığı zaman yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen ihtiyaçlarımız ise isteklerimizi oluşturmaktadır. Şimdi bakalım. Şunlardan hangileri ihtiyaç, hangileri istektir? Çocuklar, sizin bir öğrenme ihtiyacınız var değil mi? Siz eğer kitaplarınız olmazsa, defterleriniz olmazsa, kalemleriniz, kalem kutularınız, çantalarınız olmazsa siz öğrenemezsiniz. Bunlar sizin öğrenme ihtiyacınız için gerekli materyallerdir. Burada gördüğünüz bunu defter de alabiliriz, kitap da alabiliriz, fark etmez. Eğer bu olmazsa, özür diliyorum, ihtiyaçlarımız sarı renge boyayacaktık. Hemen geri alıyorum. Eğer defterlerimiz, kitaplarımız olmazsa biz öğrenemeyiz. Onun için defterler, kitaplar ihtiyaçtır. Pasta olsa da olur, olmasa da olur, yesem de olur, yemesem de olur. Bu bir istektir. Ayakkabı. Ayakkabı olmazsa biz giyinme ihtiyacımızı karşılayamayız. Kalem kutularımız olmazsa biz nereye kalemlerimizi koyacağız? Öğrenme ihtiyacımız için gereklidir. Okul ihtiyaçlarımızdandır çünkü. Gitar. Gitarım olsa da olur, olmasa da olur. Sonuçta bu bir farklı bir etkinlik yapmak için bir istektir çocuklar. Benim gitarım yok mesela. Ben hayatımı devam ettiremiyor muyum? Ettiriyorum. Hem de çok güzel devam ettiriyorum. Demek ki bu benim hayatımı devam ettirebilmem için çok da önemli bir şey değil. Süt. Süt hele ki 7 yaşındaki bir çocuk için çok önemlidir. Bu bir ihtiyaçtır çocuklar. Montlar. İstek ve ihtiyaçlar konusunu işledik. Bununla ilgili elinizde olan sorulardan çözebilirsiniz. Anne babalarınızla oturup evde etrafınızda gördüğünüz eşyalardan hangileri isteğiniz, hangileri ihtiyacınız, bunları bir tekrar edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.